Hikayemiz yemyeşil ve büyüleyici Hindistan ormanında başlıyor. Ağaçlar o kadar yüksek ki yaprakları bulutlara dokunuyor gibi. Küçük bir bebek olan Mowgli, kocaman yaprakların altında kaybolmuş ve yapayalnızdır. Ama ormanın krallığını yöneten güçlü ve korkunç kaplan Şerkan adımlarını sessizce atarak ormanda dolaşmaktadır. İnsan yavrusunu bulup avlamaya yemin etmiştir. Tam o anda cesur anne kurt gözleri pırıl pırıl parlayan bu küçük bebeği bulur. Şerkan'a karşı korkusuzca Mowgli'yi evlat edinir ve ona kocaman sıcak bir yuva sağlar. Kurt sürüsünün bilge lideri Akela, Mowgli'nin gözlerinde parıldayan cesareti ve masumiyeti görerek onu sürüye kabul eder. Orman artık Mowgli'nin ikinci evi olmuştur. Mowgli kurtlarla birlikte ormanın derinliklerinde büyümeye başlar. Ağaçların arasından süzülen güneş ışıkları yaprakların arasındaki çiçekleri renkli mücevherler gibi parlatır. Mowgli doğanın ritmine ayak uydurmayı öğrenir. Bagheera, güçlü ve asil kara panter, Mowgli'ye ormanın kurallarını öğretir. Ona ormanın sesini dinlemeyi, hayvanların dilini anlamayı ve doğaya saygı göstermeyi öğretir. Ancak Mowgli'nin en sevdiği zamanlar Balu adındaki eğlenceli ve neşeli ayı ile geçer. Balu onu gülmekten kırıp geçiren hikayeler anlatır ve birlikte nehirde yüzerek şarkılar söylerler. Balu ona ihtiyaçların en temelini, yani basit yaşamın güzelliklerini öğretir. Balu ile birlikte ağaçlardan tropikal meyveler toplar, arılarla dans eder ve ormanın tadını çıkarırlar. Ancak her masalın karanlık bir yanı vardır. Gölgelere saklanmış olan Şerkan, ormanın derinliklerinden geri döner. Kaplan, sürüye korku salar ve Mowgli'nin sürgün edilmesini ister. Akela, Şerkan'a meydan okur. Ancak sürünün çoğu korkuyla kaplanın isteğine boyun eğer. Mowgli, sevdiği kurt sürüsünün onu dışlamasına çok üzülür. Elindeki ateş dolu kapla onların korkaklıklarına ve ihanetlerine karşı durur. Gözlerinden süzülen yaşlara rağmen güçlü bir sesle onlara artık bu sürünün bir parçası olmadığını söyler. Ormanın içinde yalnızca kendini bulmak için yürümeye başlar. Mowgli'nin kalbi iki dünya arasında parçalanmıştır. Bagheera ona insanlarla yaşamaya gitmesinin en doğru karar olacağını söyler. Fakat Mowgli'nin yolu bir grup yaramaz maymun olan Bandarlok ile kesişir. Bu maymunlar tıpkı oyunbaz çocuklar gibidir. Ağaçlardan sarkar, birbirlerine muz fırlatır ve sürekli neşeyle kahkahalar atarlar. Maymunlar Mowgli'nin insan olmasına hayran kalır ve onu yakalayarak yıkık dökük şehirlerine sürüklerler. Mowgli, maymunların eğlenceli ama kaotik dünyasında kendini bir anda çılgın bir maceranın içinde bulur.
Bagheera ve Balu, Mowgli'nin kaçırıldığını öğrenirler. Hemen yılan Kaa'dan yardım isterler. Kaa, ormanın en eski ve en gizemli yaratığıdır. Sessizce sürünerek Bandarlog'un saklandığı harabelere ulaşır. Bagheera ve Kaa hızla harabelere varır ancak Balu'nun da çok uzakta olmadığını bilirler. Balu, ormanın her bir köşesini titreten bir kükreme ile gelir ve Mowgli'yi kurtarmak için hayatını riske atmaya hazırdır. Hep birlikte Bandarlog ile heyecan dolu bir savaş verirler ve sonunda Mowgli'yi kurtarırlar. Mowgli, kahraman arkadaşlarına teşekkür ederken içten bir şekilde gülümser. Mowgli, kurtlarla arasındaki çatışmanın ardından yakınlardaki insan köyüne gitmek zorunda kalır. Köyün dışında çocuklar oyun oynar, uçurtmalar gökyüzünde dans eder ve kuşlar cıvıldar. Mowgli'yi gören köy sakinleri onunla ilgilenmeye başlar. Onu evlat edinen nazik bir kadın ona sımsıcak bir yuva sunar. Bir gün Gri Kardeş adındaki sadık kurt Mowgli'yi bulur. Gözlerinde bir parça endişeyle Mowgli'ye Shere Khan'ın geri dönebileceğini ve yeni tehlikeler yaratabileceğini söyler. Mowgli eski dostunun uyarısını ciddiye alır ve planlar yapmaya başlar. Mowgli, Shere Khan'ı durdurmak için bir plan hazırlar. Bir grup büyük, güçlü bufaloları bir araya toplar ve onları bir izdihama yönlendirir. Bufaloların gücüyle Shere Khan'ı yener ve kaplan artık bir tehdit olmaktan çıkar. Orman derin bir nefes alır ve kurt sürüsü Mowgli'ye minnettar olur. Artık kurtlar Mowgli'yi eski liderleri Akela ile birlikte sürüyü yeniden güçlü bir topluluk haline getirmesi için ikna etmeye çalışır. Mowgli ormana dönmeye karar verir ancak bir gün insanlarla yaşamayı ve bir aile kurmayı hayal eder. Hikayeyi beğendiyseniz daha fazla macera için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni hikayelerle yakında görüşmek üzere.